Kalk lan! Yine mi uyudun sen? Otur! Yeni video. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, en sevdiğim tekniklerden birisini yapacağız. M bir Global maçında yaptığım takedown'u yapıyoruz bugün.
Aynen, müthiş bir takedown. İnşallah ileride benim de birkaç prof maçım olduğu zaman benimkilerden de çekeceğiz. Şu an Emre Hoca'ya odağız. Onunkileri çekiyoruz.
Evet, senin de sıran gelecek.
<laughs> Aynen, şu an gelecek.
Clinch pozisyonuna geçiyoruz. Bir elim koltuk altından, diğer elimle dışarıdan e, diğer kolunu kontrol ediyorum. Şimdi bu pozisyondan büyük ihtimal rakibim beni itmeye çalışacak. Evet, it, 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 it. Evet, şimdi beni iterken onun gücünü kullanarak onu yere düşüreceğim. Nasıl yapıyorum? Şimdi bir elim koltuk altında, bir elim dışarıda. Bana doğru gelirken ortadan çekilmem gerekiyor. Nasıl yapıyorum? Buradan vücudumu çevirip adım açıyorum. Adımı açmanız çok önemli. Dizi kırmadan, yani böyle yapmayın. Dizi kırmadan adım açıyorum. Onu düşürmeye çalışırken ayağını basmaması için. Eğer adımı açmazsam onu düşürmeye çalışırken adım basacak ve yere düşmeyecek. O yüzden ortadan çekileceğim zaman aynı anda adım açıyorum. Şimdi bana doğru gelirken patlayıcı bir şekilde, bekle boşta göstereyim. Bana doğru gelirken patlayıcı bir şekilde ortadan çekilip bir elle aşağıya çekiyorum. Diğer elimle çeviriyorum. Bu şekilde üstüne geçmem gerekiyor. Şimdi buradan bana doğru geliyor. Rakibimi düşürdükten sonra e, side control pozisyonuna direkt geçmiş oluyorum zaten. Bir elim tricepsten kontrol ediyorum. Yani dirseği yere koymaması gerekiyor. Eğer dirseği yere koyarsa kurtulması çok daha kolay. Ee, o yüzden bir taraftan dirseğini kontrol ediyorum. Diğer taraftan omuzunu kontrol ediyorum.
Zaten buradaki baskı yeterli yani.
Evet.
Adam bezdiriyor.